Yattara'ya şunu soralım. Türk şarkıcılardan kimi beğeniyorsun, kimi takip ediyorsun ve kimin şarkılarını biliyorsun?
Ha.
Ya ben biz zaten orada ben çok şarkıcı dinliyorum. Ben çok şarkı dinleniyorum ama orada o zaman Yılmaz
Evet.
Ben her akşam bunlara konser.
Bey yeni, evet, her akşam bize konser veriyor orada.
Ama hiçbiri değerimi bilmedi.
Ama ben Survivor'dan sonra ben senin şarkı çok dinledim.
Hayret, ben mesela hani bak gördün mü?
Arabada hep senin şarkını dinledim. Evet.
Ben şimdi Tarkan Markan falan dersin dedim ama dinliyor musun, biliyor musun şarkılarını?
Tarkan, evet, Tarkan, Mustafa Sandal tabii ki biliyorum.
Peki Tarkan'ın hangi şarkısını biliyorsun?
Kim? Tarkan.
Oynama şıkıdım şıkıdım ama hangisi?
Ha.
Onu var, şey de var. O eski şarkıları var ya.
Hangisi? Kuzu kuzu mu?
Yakalarsam.
Yakalarsa evet.
Yakalarsam.
Yakalarsam.
<laughs>
Ha?
<laughs>
Güzel.
Canım benim ya.
Peki.
Evet.
Peki o zaman sırada Gülşen pas attı.
Evet, sana attım pası.
Tarkan'a <laughs> tamam, pası aldım. Sevgili izleyiciler, pandemi döneminde gelen sahne tekliflerini ve hatta reklam tekliflerini geri çeviren Tarkan 1,5 yılda ne kadar paraya hayır dedi. Onu bulduk. Bakın izleyelim.
1,5 yılda mega kayıp. Teklifleri reddetti, kaybettiği para dudak uçuklattı. Pandemi nedeniyle tüm konserlerini iptal eden, gelen teklifleri de elinin tersiyle iten Tarkan'ın banka cüzdanı hafifledi, kayıp hanesi ise kabarmaya başladı. Açık hava konserlerini iptal eden, bir de üzerine kızıyla birlikte rol alması teklif edilen reklam filmini geri çeviren megastar Tarkan, 1,5 senede tam 20 milyon lira kaybı ülkesinin yıllık kazancı sayılabilecek olan 20 milyon liradan vazgeçen Tarkan, bir süre daha sahnelere dönmeyecek gibi görünüyor.
Tarkan pandemi boyunca gelen teklifleri geri çevirmiş. O miktarda reklamlar, konserler dahil 1,5 milyon lira. Ne diyorsun buna? Tarkan'ın bir kere şunun altını çizelim. Tuzu kuru sanatçılardan. Çünkü çok büyük yatırımları var, kazancı var. Bir 5 yıl daha çalışsa bir sıkıntısı olmaz.
Yani
Hemen düzeltin, 1,5 yılda 20 milyon lira, ben hemen orada bir...
Ya ben 15 dedim.
valla biz 1,5 yıldır pandemi nedeniyle hiçbir şekilde sahne almadık.
Evet.
Ben 7 sülalesine bakan bir sanatçıyım. Çok zor zamanlar yaşadık. Yani okul aidatlarından ev aidatlarına kadar çok büyük sıkıntılar çektik. Çünkü neden bu sıkıntıları çektim? Ben Tarkan gibi ne bileyim hani sanat hayatıma ilk atıldığımdan beri ekstra konserler ve diğer programlar peşinde değildim, olmadım. Biliyorsunuz kendimi ben yüzlerce sağlık, sosyal eğitim, yardım, vakıf ve derneklerine adadığım için bunları için konserler veriyordum ama karşılığında hiçbir şekilde ücret almıyordum. Ki Survivor'a giderken bile ben Acun Bey'le bu şekilde anlaştım. O çocuklar hani gelir elde etmek için ve Acun Bey 250 bin lira o vakıflara aktarılmak üzere yardımlar yaptı. Allah kendisinden razı olsun. Dediğiniz gibi tuzu kuru, parası çok kabul etmiyor.
Var.
Yani o onun zevki ama bana böyle bir teklif yapılsa ben balıklama atlarım. Çünkü yani benim koruma altına aldığım
Evet.
Evet.
0-6 yaş grubu kimsesiz çocuklarım var.
Sen evet. Evet.
Lösemili, Down, otistik, serebral palsi engelli çocuklarım var.
Evet.
Evet, var.
Ben onların tedavisini yaptırırım.